Giriş yap videoya.
Abi biz namazı da yapmadık, giriş ki. Merhaba arkadaşlar, bugün kanalımda hayalinizdeki kadın nasıl olmalı ve hayaliniz...
Barcelona.
Merhaba arkadaşlar, bugün kanalımda hayalindeki kadın ve hayalindeki erkek nasıl olmalı ile ilgili bir video çekeceğiz ve yayınlayacağız. İyi izlemeler. <laughs> Hayalindeki kadın nasıl olmalı?
Abi namaz kılsın, Kur'an'ını okusun. Ondan sonra işini görsün. Evde yemektir falan.
Hangi işini?
Evde yemektir falan.
<laughs> Tamam, işini değil ama değil mi? <laughs> Tamam.
Yok. O belki.
Hadi kendine iyi bak.
Yolun ortasında sorma.
Merhaba, bir soru sorabilir miyim?
Tabii ki hayır.
Hayalinizdeki erkek nasıl olmalı?
Ya konu üzerine kafa yormadım çok fazla ama bilmiyorum yani şimdi saygılı olmalı sanırım. En temel şeyim o. Saygılı olmasını beklerim. Gerisi hallolur zaten bir şey. Hayalimdeki erkek saygılı bir erkek olur muhtemelen.
Teşekkür ederim. <laughs> Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Hayalinizdeki kadın nasıl olmalı?
Allah hayalimdeki kadın hani oturması kalkmasını bilen, sakin olan, hani fevri olmayan, hani yanımda yürüdüğü zaman yanıma yakışabileceğine inandığım biri olması gerek. Öyle söyleyeyim.
Çok teşekkür ederim. İnşallah bulursunuz. Sus da. Kanka bir şey söyleyeceğim. <laughs> Sen nasıl bir adamsın ya. Şimdi Mehmet Ali Tek var ya, hatırladın mı? Aynı anda iki tarafı da alıyor. Bu nasıl mantık?
Bana sormayın ya. Acil bir işim var, olmaz
Abi, abi.
Abi bizim de acil işimiz var abi.
ya. Valla oraya gidelim de işimi yapayım ya. Ama abiye sor.
Tamam, bayanlara yakalıyoruz ama.
Aynen.
Evet, hayalinizdeki erkek nasıl olmalı?
Hayalimdeki erkek nasıl olmalı? Bir durdum şu an.
Okay.
Dürüst olması yeterli herhalde benim için.
Teşekkür ederim.
Rica ederim, kolay gelsin.
Sağ olun.
Merhaba.
Hayalinizdeki kadın nasıl olmalı? Ne? Hayalinizdeki kadın nasıl olmalı diye bir soru sorduk size.
Hayalimde kadın yok kanki.
Hiç sevgiliniz olmadı mı hayatınızda?
Yok amına koyayım.
Merhabalar. Hayalinizdeki erkek nasıl olmalı?
Hayalimdeki erkek. Yani karakteri olsun yeter. Yani karakterli, sevgi dolu olsun yeter. Sadece beni sevsin.
Hanımefendi?
Yalan söylemesin. Yani yalan olmaz yanına. Başka bir şey istemiyorum.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Bir soru sorabilir miyim ben? Hayalinizdeki kadın. <laughs>
Kıvırcık, turuncu, uzun saçlı, ince belli.
Hayalinizdeki erkek nedir?
Tarif edemem şu an.
Yani tarifi bile mümkün değil mi?
Değil.
Teşekkür ederim.
Yani aynen katılıyorum arkadaşıma.
A few moments later.
Hayalinizdeki erkek modeli.
Yakışıklı olsun, gözleri çekik olsun, güzel olsun yani dışarıdan gözüktüğünde hani güzel bu çocuk denilsin isterim.
Teşekkürler. Hanımefendisi?
Benim için yakışıklı olması önemli değil. Doğayı sevsin, insanı sevsin. Kalbi de güzel olsun.
Teşekkürler. Hayalinizdeki kadın modeli.
Hayatımdaki kadın modeli esmer, esmer siyah saçlı. Lafından sözünden çıkmayan.
Yoksa bir evlilik teklifi mi bu?
Ha, yok, bizim şu anlık daha var da düşünüyoruz.
Hanımefendiye de soralım.
Yok, daha var.
<laughs> Teşekkürler. Sağ olun. Teşekkürler. Hayalindeki kadın modeli.
Yok.
Ne?
Yok.
Tamam, teşekkür ederim. <laughs> Hayalindeki kadın modeli neydi? Ne oldu? Evet, bir soru soralım. Hayalindeki kadın modeli neydi abi?
Ya bırak o işleri, başka işlerle uğraşın ya. Bırak kadın modeli.
Hoş geldiniz efendim. Çavani başı.
8 yılda bayağı değişmişsiniz.
Evet, videodan sonra çok şey değişti. Artık part time olarak ağalık yapıyorum.
Hayalindeki kadın modeli.
Uzun boylu, renkli gözlü.
Teşekkürler.